E, İftar tatlısı olarak e, Antep katmeri yapacağım. Fıstıklı katmer. Baklavalık yufkam var. Şimdi böyle bir iki kaşık falan e, tereyağı eriteceğim.
Babam almıştı ya baklava. Onun gibi mi yapacağım?
<laughs> Evet. Şöyle iki yemek kaşığı kadar yeter.
Hı?
E, şimdi bunu eriteceğim.
Şimdi annem baklava yapacak.
Katmer.
Katmer yapacak şimdi annem.
Tamam. İki kat iki kat yapacağım. Tek çünkü çok ince olur. Şimdi şöyle biraz biraz altına tereyağı sürüyorum.
Evet çocuklar. Evet. Annem bugün bize ne yapacaktı?
Katmer.
Katmer yapacaktı.
Şimdi şöyle birazcık şeker koyuyoruz. Fıstık koyuyorum.
Annem fıstıklı yapacak. Ondan ben fıstıklı seviyorum. Baklavayı da. Baklava da fıstıklı olur ve ballı olur tabii.
<laughs> Ballı mı olur?
Evet. Çünkü tatlı.
Hmm, peki.
Tatlılar balla yapılır ve şekerle.
Tamam.
Yeter mi anne?
Yeter. Şimdi kaymak da koyuyoruz tabii ki. Şöyle.
Kaymak çok güzelmiş anne.
Hı hı.
Bir dahakine ben büyüyünce yiyeyim ondan, tamam?
Tamam.
Çok güzel kaymak. Çocuklar, ben bugün yani uyku vaktinde uyumuyorum. Anneme yardım ediyorum çünkü kayamel yapması için.
Hmm. Ne yapması?
Kayamel yapması için. Kaya, kayamel değil mi?
Kayamel. Hmm, tamam. Tamam, kayamel.
Ben de yapacağım.
Tamam. Tavada kızartacağım. Gördün mü?
Ha. Zaten şöyle süreceğim.
Hı?
Şöyle süreceğim üstüne.
Öyle mi?
Hı hı, öyle.
Hı. Tamam. Hı.
Ben koyacağım şekeri anneciğim.
Tamam. Hı. Aa, ne güzel yaptın. Tamam.
Evet, ben çok güzel yapayım her şeyi. Ve tatlıları.
<laughs> Tamam.
Ben de ba, ba, ba.
Tamam, teşekkür ederim.
Çok güzelmiş anne tatlı yapmak. Çocuklar.
Evet. Çocuklar.
Evet çocuklar. Biraz
Ne oldu?
bir şey olmadı. Ben de yardım edeceğim anne öyle yapmana.
Dur. Hemen Nişko. Yapma şunu.
Biraz şundan yesim anne.
Hazırlama işlemi bu kadar. Hı? Tamam. Tavamı ısıtıyorum.
Pilav ne?
Hazır. Üzerine dondurma koyacağım.
Ben
Durum bu. <laughs>
bana da biliriz.
Ne bileyim.
Yapabilir mi?
Hı?
Şimdi ben yapabilir miyim?
Sıcak.
Ama annem bu.
Şeyi de çalıştırmamışım ben. Gayet pişti. Dondurmasını da koyduk. Hmm, harika olmuş. <laughs>